Her şey çevirmeye sana elli T L veriyorum. Diyelim ki durdurdun, düştü, o paran da yanıyor.
Hmm.
Sende. Kaybetti. <laughs> Al abi. İstiyorsan yere at. Kafana göre. Abi yandın abi. <laughs> Abi yandın abi. <laughs> At. Ah be. Bana çiçek verdiği için ona elli T L vereceğim. Sırf bana bu çiçeği verdi diye. Al buradan elli T L. Rica ederim.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım.
Abi sen de gel. Bir diye bir şey yok.
Niye?
Abi sen de gel dene.
Kanki.
İstediğin kadar durdurabilirsin. bir milyon dolara kadar şaka yapıyorum tabii ki. <laughs> Devam et.
Çıktı.
Aha di dini bağladıysa tamamdır.
Şimdi ne olacak? Meşgul etme, düşünüyorum.
Döndürerek. Abi niye atamıyorsunuz? Abi sınırsız para diyorum sana. Abi elli... Yapamadılar. Yapacaklar tek şey buydu. Şu şekilde atmaktı. Olmadı. <laughs> Ben de eğlendim.